Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırık tampon nasıl tamir edilir, kırık tampon tamiri nasıl yapılır bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, elimizde bulunan kırık tamponu iç kısmından çapak kalmayacak şekilde düzeltiyoruz. Düzeltme işlemi bittikten sonra bu bölgeye bir bant vasıtasıyla bantlıyoruz ve güzelce yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında zımpara yardımıyla ilgili işlemin yapılacağı bölgeyi güzelce zımparalıyoruz. Daha sonrasında özel tampon tamir telini veya hoparlör telini uygun boyutta kesiyoruz. Uygun boyutta kesmiş olduğumuz teli bir pürmüz yardımıyla veya ısıttığımız tornavida benzeri bir alet ile uygulama aşamasına geçiyoruz. Öncelikli olarak videoda gördüğünüz üzere ilgili bölgeyi ısıtıyoruz ve yumuşatıyoruz. Yumuşatmış olduğumuz bu bölgeye uygun teli ittirerek, bastırarak ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz ve içine geçmesini sağlıyoruz. Kırık tamponun olduğu bölgede bu teli tamamen tamponla birleşik hale gelecek şekilde, komple kaybolacak şekilde ilgili alana uyguluyoruz. Uygun boyutta kestiğimiz teli tampon plastiği içinde kaybolana dek ısıtıyoruz. Daha sonrasında tamponun boyanacak kısmını, etrafını komple bantlıyoruz. Bunu kağıt bantla yapıyoruz ve çıkarması hem kolay oluyor hem de tampona herhangi bir bant yapışkanı kalmıyor. İlgili telin yapıştırıldığı ve tampona kaynatıldığı kısmı güzelce zımparalıyoruz. Bu zımparalama macun çekmemiz için ilk adımdır. Daha sonrasında macun çekiyoruz ve zımparalıyoruz. Ve en son adım. İlgili tampon rengine uygun sprey boya ile ilgili alanı boyuyoruz.
Kırık tampon tamiri, kırık tamponu nasıl tamir edebilirim? Kırık tamponu tamir edebilecek yöntemler nelerdir gibi sorularınıza bu videoda cevap vermeye çalıştık. Herkese iyi günler.